Antilya Kulesi. Bu evin sahibi doksan sekiz milyar dolar servetiyle Asya'nın en zengin iş adamı Mukesh Ambani. iki bin on yılında yaptırdığı bu ev yirmi yedi katlı ve her katı birbirinden farklı bir villa görünümünde. İlk kat ise Ambani'nin sahip olduğu yüz altmış sekiz adet arabaya ait bir garaj. İçinde altı yüzden fazla odanın bulunduğu evde yoga alanı, spor salonu, spa merkezi, yüzme havuzu, dokuz adet hızlı asansör, tiyatro salonu, sinema salonu, klinik, yüzme havuzları, koşu pisti ve yüzde sekseni kristallerle kaplı bir balo salonu da var. Evin en ilginç iki özelliği ise Hindistan'ın o bunaltıcı sıcaklarından kurtulmak için bir kar odası ve yarış pistinin de olması. beş kişilik Ambani ailesinin yaşadığı bu evde onlara hizmet eden altı yüz çalışanın yanı sıra bir koruma ordusu da var. Özelliklerini saya saya bitiremeyeceğimiz bu evin fiyatı ise tam iki milyar dolar.